Biz kesitsel algılama aracı dediğimiz beş duyuya sahibiz. Evrende var olan her şeyin evrende var olan her şeyin atom altı boyutun derinliklerinde özünde bulduğumuz mezonlardan, muanlardan, kuarklardan, kuantlardan yani enerjiden meydana geldiğini biliyoruz. Bizim madde dediğimiz yapı orijini itibariyle enerjidir. Enerji de maddedir. Bu bizim bugün söylediğimiz bir şey değil. 1930'larda, 1920'lerde keşfedilmiş, bulunmuş bir şey. Yani madde dediğimiz şey gerçekte bir enerjidir. Beş duyumuza göre yoğunlaşmış enerjidir. Gerçekte yoğunlaşmış enerji yoktur, enerji vardır. Beş duyun dolayısıyla sen onu yoğunlaşmış zan ediyorsun. Ve insan kendi evreninde yaşıyor evrende değil. İnsanın evreni başkadır. Gerçek evren başkadır. İnsan beş duyusunun algılama sınırları içine isabet eden evrende yaşıyor. İnsanın evreni beş duyusunun algıladığı sınırlar içinde kalan bir evren. Oysa insanın bu kesitsel algılama aracının algıladığı kesit ve o kesitin ihtiva ettiği evren, gerçek evren yanında okyanusta bir damla değildir.